Biliyorsunuz Chaby Güney Koreli. Türkiye'de olsaydın, doğsaydın nerede doğmak isterdin?
Ankara.
Yalnız Ankara...
La bebe.
<laughs> Ağzını biliyor. Ankara ağzını.
La bebe.
Çok iyi ya.
O şarkıyı söylesene ne olur ya. Ankara'nın Bağları'nı söylesene.
Ankara'nın ballarında büklüm büklüm yolları.
Bağlarına Ankara ne zaman sarhoş olduysan kalırım bunlara.
Ne zaman sarhoş oldum da kalırım. Ankara'nın balları.
O kadar Ankaralı olmuşsun ki Ankara diyorsun. Ankara'nın bağlarını okuyorsun.
Tabii ki.
La bebe diyorsun.
Niye Ankara biliyor musun?
Neden?
Niye? Onu soracağım ben de.
Çünkü Türkiye'nin başkenti ve bunu
Aha.
Evet, devamı.
herkes biliyor bu arada.
<laughs>
Tabii bildi.
<laughs> Onlar tekrar aha başkentiydi değil mi falan.
Türkiye'nin başkenti, merkezi. Ben de bu masanın başkentiyim ve merkeziyim ya.
Oldu, oldu.
Dur ceketin karıştı dur.
Evet.
Allah kahretmesin seni.
Aramızda çok mütevazı bir Ankaralı var.
Aynen, aynen.
Kesinlikle. <laughs>
Seni tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Peki güzel bir seçim. Türkiye'nin başkentini tercih edermiş.
Abi başkenti ve başbakan aynı mı?
Noel.
Başkent ayrı.
Başkent başka.
Kapitol, Kapitol. Capital.
Biri Prime Minister, başbakan, diğeri capital.
Capital.
You understand?
Tamam şimdi anladım. Tamam abi.